Baygın.
Binmiş arabaya.
Baygın. Dostlarım selam. Bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bugün sizlere çok güzel, çok eğlenceli, çok zevkli bir maç izleteceğiz. Dostlarım maça geçmeden önce öncelikle şunu söyleyeyim. Artık Nimo TV'de yayınlarımız var. Nimo TV uygulamasını indirip ya da bilgisayardan tarayıcıdan girip Nimo TV EmreCPR yazınca direktmen ben çıkıyorum dostlarım. Ersan da editörümüz de burada ekrana koyar. Siz de oradan bakarsınız. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye. Haydi haydi haydi, o kapıdan gir. Yargı. Solda solda adam var. Solda adam var. Yat aşağıya.
Furkan M16'yı aldın değil mi? Aç. Mermisini de bırakmadın. Geldi döndü önümdeki silahı aldı ya.
Abi şunu vursana. Yanımda adam var.
Geldim geldim geldim. Ne haber lan?
Emre
Aa lan adamı birisi vurdu.
şu kili çekeyim de çalmasınlar.
Silah yok mu düzgün? Sol yukarıdan adam gelecek ya şu taraftan. Aha HS yedi lan. O açtı adam.
Altay'ı baydı.
Adam harbi. Ben bunu bot sandım ya.
Nerede?
Bitirmeye geliyor.
Baygın o. Altay seni alacağım, bekle abicim.
Helal.
Tamam bekle. Yumruk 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 yumruk.
Gel putu.
Nerede? Nerede adam?
Tamam ben.
Gel içeri. Hemen kaldırıyorum Altay'ı.
Ha burada.
Tamam.
Ben yumruklarım, siz zahmet.
Ben bunu bot sandım ya. İşaretleyecektim.
Şey var mı hiç sargı bezi? Sargı bezi.
Hareket basacağım.
Bizim çocuklar artistlik yapıyor musun bir daha yapma.
Adam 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 adam.
O şey Muhsin'i var abi. Dikkatli.
Taş arkasında.
İşaret alabilir miyim? Neresi?
Seni hiç alakadar etmez.
Gördüm bak şimdi, bak bak bombaya bak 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 bak.
Ben bakmayayım.
Hop yakala bakayım Hacı Bekir.
Tamam bitti bitti.
Aa farklı bir yer sıkıyor ben.
Lan önüme geç önüme geç önüme geç önüme. Helal helal. Son anda gidiyorduk, son anda. Bekle onun içinden geçeceğiz şimdi.
Adam bana sıkıyor. Dürbünüm yok. Thompson'ım var. Göremediğim için sıkıyorum.
Altay smoke var mı hiç?
Aha 7-1.
Heh. Abi alabilecek var mı?
Yumruk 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 yumruk. İnşallah kimse var.
Lan lan lan.
Emre'cim ben ilgilenirim, sen zahmet etme onunla. Nerede o? Gel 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 böyle gel.
İçinden geçeceğim.
Ha burada.
Lan lollipop.
Ayıp. Ayıp.
Ayıp değil mi oğlum? Oradan sıkıyor.
Ayıp değil mi lan? Oradan şekil yapıyorsun. 556 vereyim, silah var mı? 556 kullanan var mı?
Yok ama 556 alırım.
Ya sen UMP'nin AKM'in var. Sen ne 556'yı ne yapacaksın? Bak çatıda adam var. Sesleri geliyor ya. Bunları nereden buluruz?
Tamam ben çalıştırdım Tesla'yı.
Emre gelsene be.
Dolan var mı ya bir tane?
Dur kanka dur.
Emre abi
Benim de kitim yok.
Buggy'e bin.
Ha bakayım.
mini tam bu atabilirim.
Benim ben.
At at at. At neredesin abi?
Tepeye çıkıp bakacağım ya.
Attım.
Ha, bunun lootu da boş ya. Allah cezanı, hiçbir şey yok. Sında kaldım ya.
İçeride ses var bu arada gençler. Oo 8 kilim varmış lan benim.
Bot galiba.
Oo güzel güzel. İyi iyi severiz severiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Çalıştan silah buldum. 556'ya alırım.
Emre abi bota düşeceğim.
Nerede lan? Oo. Kankam sakin ol. Hani? Aa buggy geldi. Sık sık sık. Buggy geldi. Buggy geldi. Sık. Ha Sezgin'miş pardon. <laughs> Bugün Arap tavalama günü. Mehmet gelsin şarkıyı söylesin.
Ya.
Araba gidiyor. Sık sık sık.
Ver peşine, ver peşine, ver peşine, ver peşine.
Sık araba gidiyor. Ananı sattım.
Helal olsun. Güzel çaldınız. Tebrik ediyorum hepinizi.
Yer çıkıyor. Hop hop.
Tebrik etme abi.
Lan.
Binin şu arabaya.
Baygın. Baygın baygın baygın.
Baygın. Helal.
Okul var okul var.
Tam okula göstermeden Allah cezanı versin. Herif altıya sıkıyor, beni vuruyor ya.
<laughs>
Kör ya.
Oynadım ben binayı.
Tamam. Gençler bana bir sis yolu yapabilecek var mı? Bir tane sis atsın.
Bomba aşağı düştü.
Neredesin sen? Dur atıyorum.
Attım abi yola.
Al gel yola doğru.
Şey yok.
Emre abi bekle Furkan bir dakika.
Emre kompansatör aldım, vereceğim kardeşim. Bir daha da
Hop hop hop. Gençler hile diye bildirsinler tamam mı? 7 bir tane daha. Okulda gençler okulda kalkan arkası.
O ne?
Baygın. Bas bas arabaya bas arabaya bas arabaya bas.
Helal.
Sezgin atla Sezgin atla kanka. Adamların spreyine kafa atacağız şimdi. Şuraya sprey.
24 mermim var, söylemedi demeyin ha. Thompson'ı bıraktım, Scar aldım.
Kanka şuradan bir kişi bayalım bir. Bomba geldi.
Ben cam basıyor.
Çok iyi. Bot muydu?
Çatıdan indiler mi lan bunlar?
Emre nerede baydın? Bir işaret atsana.
Kanka yok yok, bottu bottu.
Yakın oynayak ya, sonra bayılırlar.
Gençler gel, birisi benimle gelsin, birisi benimle gelsin. Sezgin gel kanka.
Emre 20, 24 mermi ona göre gel.
Çık. Tamam. Alt kat, alt kat, alt kat, alt kat.
Bekle.
Önümüzdeler.
Sağda.
Sesler burada önümüzde.
Vuruyor mu Emre abi?
Vurabiliyorsan vur. Helal.
Bir baygın.
Tamam, diğeri de orada.
Önün oradaydı.
Necati.
Tamam öldü öldü.
Aa, araba geldi.
Nereye geldi lan araba?
Skula. Şey McLaren sesi duydum.
Burada.
Aynen McLaren sesi.
Durdu mu?
Burada.
Watch out! Watch out!
McLaren'a bindi.
Tekerini aldım da.
Neyse iyi. Kimse ölmedi. Haydi bakalım.
Çok hoşdur ama bana ne?
Gidelim ya, gelin. Bizim Tesla nerede? Arkadaydı. Hop hop hop.
Alıyoruz mu hala gidiyoruz mu abi?
Şeyin içinde lan.
Şu.
Aha manyak atladı.
Nerede işaret var mı?
Toki var. Şurada duvar dibinde pustu.
Ha gördüm. Poz ver hadi bakayım.
Bir baygına basıyoruz direktmen. Hadi lan. Aynı yerden piklerse bitti. Ya dalga geçiyor ya.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Kaç kişiler abi?
2-2. Bas bas ya bas.
Birini baysak direkt basacağız.
Bas direkt bas. Gel, araba nerede gençler?
Araba direkt aşağıda.
Watch out! Watch out!
Aa drop düştü lan önümüze.
Ya, arabada yiyeceğiz. Gelin hadi.
Aynen.
Atla.
Soldan drop'u al istiyorsan öyle gidelim. Belki AWP çıkar.
Drop'u en son alırız.
Emre at kafayı.
Bayağı yedi.
Bir badisi var benden. Abi bomba vereyim mi? 2 tane bombam var. At istiyorsun.
Gel dur.
Çekilin önden ben gideyim.
Oo onlara bastılar.
Çıkıyorsanız.
Bekle kanka. Bir tanesi burada. Baygın. Sağdan birisi sıktı. Bir AVM verdi. Aha.
Aa araç. Molotof atıyorum abi.
2-1. Tamam. Araba araba.
Molotof var abi, molotof var.
Tamam anasını satayım, aklım çıktı.
Evet. Bana zırh lazım, zırh hiç yok.
Oğlum araba sesi mi var bir yerde ya? MK var dropta alacak. Gençler arabayı getirin, alana doğru gidelim hemen.
Arabanın benzini yoksa şu adamda benzin var. Onu alıp basabilecek var mı? Hadi bakalım inşallah.
Var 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 var. Araba benzini var.
Tamam gel. Bastı.
Araba var.
Sağdan araba mı gördüm? Avuk var. Kanka şu sağdan araba adam var.
Nerede?
7 bir. Soldan da benzinliğin oradan da açılacak var. Arabaya atla, arabaya atla. Arabaya atla, cover alalım. Tamam.
Burası cover aslında, burada durabilir.
Aynen.
Tesla'dan da sıkan var.
Şu evlerden olabilir mi?
Göremedim.
Yok burada değil. Buradan geldi.
Çatıdan mı sıktı emin misin?
Kanka çatıdan mı bilmiyorum işte. Buradan bu taraftan geldi. Tesla'dan geldi.
O taraftan geldiğini ben de biliyorum da çatıyı işaretleyince.
Yok yok hani onu öyle sıktım. Aşağıdakiler.
Furkan nerede? Furkan gel sen benimle bir.
Kanka şu aşağıdakiler gelebilirler. Gelin gelin atlayın arabaya.
Emre ben 3 katlıya geçeceğim Furkan'la.
Atla arabaya.
Testeye bir bakacağım şuradan. Çatısından mı var şeyinden mi? Ses alabildiniz mi oradan?
Yok.
Kanka adam geldi.
Canım o zaman.
Adam geldi. Adam geldi. Gel gel arka geldi.
Arkamdan geldi.
Abi bir baygın var, öbürünü aldınız mı? Tamam.
Şuradaki bayıldı mı?
Az kaldı ben gidiyordum.
Aynen.
Tamam bayıldı bayıldı bayıldı.
Hepsi bana çalıştılar adam.
Oyna oyna oyna. Oradaki de baygın.
Ben de
Bir bomba attım abi, bir tane.
Sisin oraya. Bomba gönderdim size.
bütün bombaları attım.
Alırsınız. Canı az, canı az, canı az, canı az.
Tamam tamam.
Helal.
Neresi Emre bir
Kanka tam önümüz. Sezgin çok ileridesin.
baygın bu.
Tamam çektim baygını.
Biri daha var. Biri daha var. Kayada galiba. Gelsin biri benimle. Kayada falan herhalde ya.
Kayada kayada kayada.
Aynen. Tamam bu da baygın.
Kanka bir saniye bir saniye bana sal bana sal. Önümüzde mi?
Aynen aynen. Çimende yatıyor.
Aynen abi.
Şuralarda bir yerde bomba salla.
Bomba attım.
Canım yok. Can basacağım. Biraz daha uzağa at.
Tamam.
Ta ağaç dibi galiba.
Devam ke pompa ke.
Emre ben ellemiyorum. Son kişi sende.
Oğlum bu adam çatıda var ya. %1 milyon çatıda bu adam.
Ne yapayım?
Gençler 2-3 gündür oynayamıyoruz. İşte sıkıntı orada. Ama bak bugün keyfim de yerinde.
Ne yapayım?
E kanka alanda değil Tesla zaten. Mecbur çıkacak o adam. Drop'u da attı. Şu drop'u da gidelim. Aha çatı. Burada.
Watch out! Watch out!
Alana gelecek ya abi bir dakika sonra.
Ya şuna tava mı atsak? Aşırı ayar oldum ben buna.
Abi gösteriyor.
Dur dur zıplasanıza zıplasanıza. Tamam gel gel.
Bunu al yeni gönder.
Silahı çekin, silahı çekin, silahı çekin.
Göster kes.
Ne olur ne olmaz.
Emre vur tavayı,
Türk müsünüz?
Selamünaleyküm.
yapıştır ağzına.
Ha, aleykümselam. Tamam.
Kanka Türk müsün?
Türkmüşsünüz kanka. Aynen ya.
Doğru gitsin bu hayatta ya. Kanka orada ne işin var Allah rızası için ya.
Seni hiç alakadar etmez.
Kanka başta buraya
Gel gel alana gel.
Turkish Kambura.
gittim. Burada adam falan öldürdüm kanka.
Turkish Kambura. <laughs> Vallahi billahi.
Sonra beni tuttu şey oldu, tamam mı?
<laughs> Turkish Kambura.
5 kill yaptım, oyundan attı kanka. Şimdi bir geldim, siz kalmışsınız sadece.
Ha. İyi, kaç kilim var kanka?
Kanka 5 var.
5. İyi güzel güzel.
Benden fazlaymış, hemen öldürelim.
<laughs>
Benim 4 kilom var.
Kanka vururdum da buradan belki bir iki kişi yakalardım da işte oyundan atınca anca geldim bir siz kalmışsınız işte.
Aha, biz de çatıştık kanka ya, bayağı temizledik.
Patlatın kanka.
Son kalanların hepsini biz temizledik burada.
Tamam, çok ısrar ettin. Evet, patlatıyoruz.
Tamam.
Elinize sağlık kanka.
Kanka YouTube EmreCPR yayındayız,
Şu bari.
Zaten
takip et tamam mı?
Tamam. Hasar kasalım şöyle.
Şu an yayındayız.
tamam kanka.
Hasar kasalım biraz.
22-2. Kankam videoyu beğendin mi? Beğendiysen lütfen bir like atmayı ve bir yorum atmayı unutma. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam Nimo TV adresini takip etmeyi unutma. Yayınlarımız oradan devam ediyor. Her akşam 8.30'da başlıyoruz. Gece 3, 4, 5 oyunun gidişatına göre bitiriyoruz yayınlarımızı. Bilgin olsun. Bu arada kankam videoyu beğendiysen de lütfen bir like ve bir yorum atmayı unutma. Kendine iyi bak. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.